Boş ver kanka, seninkiler sayılmıyor zaten.
Aynen benimkiler.
<laughs> Keşke benim de ölümüm sayılmasa. Onu bir ayarlayalım ya. Maç. <laughs>
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün çok özel bir konuğum var. Sağ olsun beni kırmadı geldi. Necati Zeon'la birlikteyiz. Hoş geldin Necati.
Hoş bulduk abi. Beton Kazım Niki ile sahalardayız ya hayırlısıyla.
<laughs> Aynen. Neco'yu Beton Kazım'a dönüştürdük. Bakalım. Güzel bir oyun oynayacağız. Umarım keyifli geçer. Odada izleyicilerimiz de var. Sağ olsunlar. Kurtanı kampındayız yine. Bizi kırmayıp hemen anında doluştular odaya. Çok fazla sizleri bekletmeden oyunu başlatıyorum. Hadi bakalım neler yapacağız. Neco vuracaksın mı? Kaç vuracaksın?
Ya vuruyoruz ya. Zamanında da biliyorsun kanka, böyle bir yayınlarda trollem falan yapmıştım bu olayı.
Aynen. Evet. Hatırlıyorum.
Ya hani iyi oynamasam bile çok komik oluyor ya abi, ne bileyim.
Aynen. Wolfteam iyidir ya. Wolfteam hır.
Wolf'tu ya. En sevdiğimiz.
Aynen. Baya çok şey bakıyorlar da ben beğeniyorum ya, bilmiyorum.
Abi Furkan verdi bana şimdi paralı hesabı. Bak şimdi ne yapıyorum.
<laughs> Aynen. Bakalım. Neco vuracak vallahi adamları affetmeden.
Aa, ilk kayıp. Zaten kanka senin bana bu verdiğin silah var ya. Böyle tam bir şey yani.
Aynen. Değil mi? Affetmiyor işte değil mi?
Trans böyle.
Aynen. Anam bir şey söyleyeyim mi? Odada hile var galiba. <laughs> Karşı takımda. Dur çaktırma neyse.
Nasıl?
<laughs>
Hileye karşı da oynarız ya.
Aynen hileye karşı da çok oynadık ya zaten. Sen şeyde falan bayağı geliyordu hile. Hatırlarsın eski Wolf Team'de de.
Abi ben şeyi hatırlıyorum. Neydi bunun şeyin ismi? En son Wolfteam maceramı şeyde son vermiştim.
<laughs>
Sen söyle. Adam odanın başlığını şey yapmıştı.
Ne yapmıştı?
Allah'a inanmayanlar hile açmasın, öyle bir şey yapmıştı. Böyle dini karıştırmıştı.
<laughs>
Dedim tamam, bu doğru oda.
Bu bayağı direkt <laughs> kalpten vurmuş, hemen oraya dalsaydı.
Aynen.
İyi yerden düşünmüş valla.
Çok fena ya.
Anam anam anam.
Kanka kurtlar falan var lan.
<laughs> Aynen sizin takımda var bir tane hileci.
Oğlum.
Ben de yanındayım bak. Seni bıçaklamaya çalışıyorum şu an. <laughs> Ve bıçak. Yok lan bu sen değilmişsin.
Kanka biz aynı takımda değil miyiz seninle şu an?
Ana biz aynı takımdaydık değil mi?
Tabii oğlum.
Oğlum benim kafa gitti ya. Ben şey sanıyorum. Sen benim karşımdasın sanıyorum ya. <laughs> Böyle mobbinge bak.
Taşıyorum he. Fark ettiğimi bilmiyorum da.
Şu an fark ettim evet.
Oğlum takıldı lan silah.
Senin yalnız yedili combo falan gidiyor böyle. Baya.
Oğlum silah takıldı kanka. Kendi tarıyor.
<laughs> Artık ne yaptıysan.
<laughs>
Tarıyor mu hala?
Mermi kalmadı oğlum silahta zaten.
Şeye bas. B'ye bas, yeni silah al mesela. Burası yeşil oda, şey yaparsın. Silah takıldıysa. Anam dur, ben sesleri açmamışım oyunu. 2 saattir konuşuyorum. Farkında değilim.
Gerek yok ya.
Aman. Az action olsun ya.
Şşş.
Heh.
Geçtim ben seni. Yok geçmemişim ha.
Geçti mi? Vallahi geçmişindir büyük ihtimal. La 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 la. Lan öldüm ya.
Boş ver kanka, seninkiler sayılmıyor zaten.
Aynen benimkiler.
<laughs>
Ben sütlenim. <laughs> Yalnız herhalde sen hiç öldün mü?
Ah öldüm.
Ha şimdi daha yeni öldün.
Şimdi öldüm.
Sen onlu combo yapmışsın az önce.
Tabii canım.
He, valla yenilere herhalde taş çıkartırsın şu an ya. Bayağı taşıyorsun yani.
Ya iyiyiz ya.
Aynen. Ben şey sanıyordum da Neco boş değilmiş yani beyler. <laughs> Şey sanmayın.
Wolfteam videolarına başlıyorum.
Aynen Wolfteam başlıyor Neco'da.
<laughs>
<laughs> Yeni seyirlerle görüşmek üzere.
Oley be. Keşke benim de ölümüm sayılmasa. Onu bir ayarlayalım ya.
Sen onu ayarlarız ya.
Maçta.
Oyun arası gelsin onu yaparız, dert etme.
<laughs>
<laughs>
Adamlar base'den çıkamıyor ya.
Anam dur bir dakika, şu sesi ben bir ayarlayayım, çok çıktı bir an. Heh, tamam şu an iyi. <clears throat>
Yine attı şu pis bombayı ya.
Ayar ediyor değil mi o bomba ya?
Ya bir sal bırak beni ya.
Rahat bırak ya. Ana. Üf, nefes aldırmıyor ha karşı takım bazı yerlerde. Yalnız senin frag falan baya baya iyi ya.
Tabii canım.
Hile de çıktı sizden herhalde.
Ne bileyim. Oğlum aynı takımdayız.
Ya of, benim kafa gene gitti ya.
Hala sizden diyor.
<laughs> Vallahi billahi. Anam adam biri pompalıyor beni ya. <laughs> Bildiğin Nova'yı çekti vurdu.
Uf, kafaya tek atıyor ya.
Fenasın fena fena. Lan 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 lan.
Kanka şu camdan falan geçiyor mu mermi ya? Duvar atıyoruz mu?
Camdan yok geçmiyor ya.
Hiçbir yerden geçmiyor mu?
Anam çok nadir böyle, nasıl diyeyim sana. Bazı çok nadir vuruşlarda sadece kafayı hedef alırsan geçiyor. Ama öyle düz tararsan falan geçmiyor.
Aa,
Oraya saklanıyorlardı büyük ihtimal. Şeyde falan. Base çıkışında. Dur bakayım sen neredesin? Ha sen tepede çatışıyorsun.
yukarıdayım. Kanka buradan her yere şey yapıyorum ya.
Aynen ya oradan direkt yağdırıyorsun etrafa.
Aynen.
Anam. Bak biri pencerenin oraya pusmuş mesela.
Şu bombalardan nefret ediyorum ya.
Evet evet, onlar birazcık sıkıntı. Ben de oynarken bayağı sıkıntıydı.
Tam kanser ya.
Aynen.
Abi niye HS yiyince bu adamlar öne çekiyor, diz çöküyor? Aa yere düştüm öldüm.
8'li gidiyordun. <laughs> Aşağıya mı düştün?
Ha.
Oh.
Abi silah mermisi bitti ya.
Silahın mermisi bitti. Reload yap.
Hayır yani komple bitti.
Oha, nasıl taradıysa ben artık <laughs> nefes alamamışlardır.
<laughs> Gel bakayım oğlum. Bak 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 sniper'la oradan şekil yapıyor bak.
<laughs> Tepeden mi?
Vallahi aldı kafamı.
Tepeden mi vuruyor?
Aldı kafamı. Yok ya o base'in oradan çıkarıyor kafasına. Sıkıyor kaçıyor sıkıyor kaçıyor.
Aynen, orayı çok kullanırlar ya. Vur kaç. Anam biri de kesiyordu vallahi. Aa, kesti mi lan beni? Yok, pompalıymış o. Az kalsın kesiyordu vallahi.
Adım Ferhat söyle.
Aynen, Ferhat'a buradan <laughs> selamlar gönderiyoruz.
<laughs>
<laughs> Ekranda hepsinin ismi çıkıyor şu anda. Adamın dipleri.
Of. Sallıyorum burada kanka bir troll gelse. Adam sövse falan filan.
Aynen.
Bunun aklını alırız değil mi sonradan yani?
Tabii canım. Yatak odalarına gireriz yani.
Evet. Niye oğlum ölmüyor bu?
Değil mi? Hangisi şey mi?
Sniper mermilerim gitmiyor.
Ateş karakteri mi var?
Oğlum, tam vurdum ya.
Neredesin sen şu an? Ha, ha, ha.
Şu kurt kafası silahı var ya bir tane ona benziyor. O çok güzel.
Aynen. Bak bu da benim. <laughs> Nasıl yakışıklı mıyım baksana.
Kanka zaten biz aynıyız herhalde.
Aynıyız aynen. İkimiz de aynıyız.
Tam bir ajanız ya.
He. Bak sağ alttan geldi, arkandan gelmesin ha, dikkat et.
Fark ettim. Şey yedim arkamdan.
Arkana dikkat et.
Kurt mu var orada ne?
Lin var, Lin Lin. Hatun karakter.
Ne oğlum o bıçak çekmiş bıçaklamaya çalışıyor bak ya.
Aynen, çok ondan ya. Anam anam dur burada. Aşağı mı düştü bu? Yok, düşmemiş ya.
Videodayız diye bıçaklayacağım mı lan? Hayırdır?
<laughs> Ben yiyorum bazen ya. 5 kişi birden üstüme geliyorlar bıçakla. Yapacak bir şey olmuyor. Canımı azaltıyorlar. 20 can falan bırakıyor. Hepsi bıçakla geliyor.
Ah.
<laughs> Dur bakayım burada.
Peki bu silahın sen zoom'unu kullanıyor musun yani?
Ultimate'in mi?
Ya işte neydi bu kurt kafası gibi olan silah?
Ha aynen. Ya yerine göre. Mesela çok uzak mesafe varsa bazen açıyorum. Yoksa bu haritada açılmaz. Pek. Yani çünkü sekmeyi birazcık daha azaltıyor. Mesela shift'e bas.
Azaltıyorsa niye açıyorsun oğlum? Şey niye açmıyorsun daha doğrusu?
Shift'e bastığında crosshair, pardon, zoom açmazsan sekmeyi azalıyor. Birazcık daha.
Anladım.
Mesela shift'e bassan yürürken Zoom küçülüyor, fark ettin mi? Shift'e basınca.
Ha aynen aynen.
O zaman işte daha düzgün gidiyor mermiler. Daha rahat vurursun yani.
Atma şu bombayı, gözünü seveyim ya.
Aynen çıldırdı.
Bak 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 bak. Alın lan size kırmızı bomba. Toplanın bakayım oraya. Ha ne oldu, çıkamıyorsun oradan.
<laughs> Dur ben de atayım, deli edelim.
<laughs>
<laughs> Allah öleceğim ben, dur. Raid'i salladım ama.
Oğlum 40 vurmuşsun lan.
40, aynen 40 gidiyor şu an. Yalnız senin de boş değil vallahi Neco, biz seni klana alalım ya.
<laughs>
<laughs> Vallahi turnuvalara gelirsin artık. <laughs> Yapıştırırız oradan.
Her türlü ya. Kanka peki şu an oynadığımız renkler nasıl? İyi mi yani bu herifler? Bence değiller ama.
Ben fena değiller. Ortalama seviye mi? Ortalama seviyenin birazcık aşağısı.
Ya benim hayatımda ikinci kez mi ne oynuyorum ben bu oyunu? 3 mü ne öyle bilmiyorum.
Yani ikinci kez oynayan 29 vurmuşsun.
<laughs>
O da biraz değişik bir şey yani. <laughs>
Wolf'tu be.
Wolf ya.
Bak bak oraya geçmiş, sadece bomba atıyor. Al oğlum. Oğlum map'in dışına attım sanırım ya. <laughs>
Anam bak biri bıçaklıyordu beni az kalsın. Allah'tan biri hileyle videoyu bozmaya gelmedi ya. Normalde bazen yapıyorlar. Anam. Vallahi haşet ettiler ya.
Aa bıçak yedim sanırım.
Aynen baltayı vurmuş ya.
Oğlum o adam
Sıkıştırdılar değil mi? Canını azaltıp.
harbiden o camına bak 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 çekiyor hala.
Çekiyor bomba, beni de çekiyor. Ayar ya, o çok ayar.
Oğlum çok uzaktan çekiyor lan.
Aynen.
Joy Game nerf please ya. Bu nedir ya?
<laughs> Please your game duyuyorsanız.
LoL'de burada Joy Game ya. Lütfen ya. Aa yukarı çıkmış. Ne yapıyorsun lan sen? Bak bak.
Anam. Adam baltayla kovalıyor beni. Uf. Pompalıyı çekti vurdu ya.
Kazandık abi.
Anam iyi bari. İlk oyunu kazandık, iyi oldu. Ne yapalım, atalım mı bir oyunda?
Atalım abi. O lab gibi bir şey var ya böyle.
Atalım tamam.
Aradan ha.
Aynen aynen.
Aynen.
Payet. Dur onu yapıştıracağım şimdi. Şu bir yüklenirse. Heh tamam.
Geç karşıya alayım bir anahtarını.
Yüklendi şimdi. Tamam hadi bakalım. Dur. Peyne çevireyim şöyle bir.
Bakayım. 31'e 11. Burada da mı 31? Yeter artık ya. Yeter artık ya.
<laughs> Şu karşıya bir geçebilirsem. Anam saniyesinde doldu o da ya.
İşte Furkan'ın aklını alıyoruz.
<laughs> Karşıya bir geçebilirsem. Ha tamam geçtim.
Ona göre.
Kırmızıya.
Hadi bakalım o zaman yapıştıracağız Neco.
Hazır.
Verdin mi hazırı?
Verdim.
Verdim. Yapıştırdım, geliyor şimdi. Bu kadın hakkında ne düşünüyorsun konuşan?
Wolfteam, Wolfteam böyle eskiden böyle şeyler yoktu ya o ilk girdiğim zamanlar.
Aynen. Gelişiyor Wolfteam ya.
Abi oley be. Efsane kurtlar geri dönmüş.
Aynen. Efsane kurt sen oluyorsun burada işte. Hani uzun süreden sonra dönünce.
Oley be.
Aha hile var bizde.
Ne oldu?
Vallahi bizde hile var.
Mevlana mı? Dönerek mi? O onu ne abi? Ne oluyor lan?
Yok yok. Dur hile var, ben bunu atacağım şimdi. Y'ye bas, Y'ye. İnşallah atılır. <laughs> Bas Y'ye, bas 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 bas.
Bastım bastım.
Adam bizi trollemeye gelmiş. İnşallah atılır ya.
Atıldı lan atıldı.
Atıldı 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 aynen. Attım tamam. Sıkıntı yok.
Oğlum o ne ya?
Devam. <laughs> Vallahi ya gelir gelmez burada var ya.
Kanka şimdi kurt modu olmasa bile açabiliyorlar mı mesela hile?
İşte aynen hile olduğu için mesela adam buraya şeyle giriyor.
Oha.
Kurtla dalıyor yani. <laughs> Dur bakalım şöyle.
Çekme gözünü seveyim ya. Şu bomba ne kadar kötü.
Yalnız sizinkiler basaya bayağı bastı bizim ya. Lan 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 lan. Oha burada 80 kişi var. Yalnız Neco sizin takım ağır çıktı valla. Biz yenileceğiz gibi.
Vurun aslanlarım vurun. Alemci kurtum be.
Anam şuradan bir geçersem iyi olacak. Anam Uzas çekti lan birisi. Uzas diye bir silah var. Nasıl diyeyim sana? Yakın mesafeden onar mermi falan atıyor. Bayağı sıkıntı bir silah. Ha, şu sende galiba.
Paralı mı o da?
Aynen. Da kutudan çıkıyor ya. Kutu öyle çok pahalı bir şey değil.
Anladım.
Hadi be gidiyordum ne güzel. Bak bu Asil Başkan'daki silahı gördün mü mesela sağda?
Ha,
Aynen o silahtan.
anladım.
Şey gibi düşün. Negev gibi düşün. Negev'in daha az seken ve daha iyi tarayanı.
Ya yeter arkalandım ya. Yeter ya. O şeyden dönüp geliyorlar orada bir ara sokak var ya.
Aynen. Tünelden. Şu an 27'ye 10, 17 yeniyorsunuz valla. Lan lan lan.
Kanka bizim silah kafaya tek atıyor mu?
Atıyor atıyor. Şey var sadece. İkimizdeki karakterler kafadan tek yemiyor. İki yiyor. Ama diğer karakterlerin hepsi tek yiyor.
<clears throat> Anladım.
O da sana special yani özel.
Anladım.
<laughs> Anam çıkamadık vallahi baseden ya.
Haşet ettiniz ha. Anam beton.
Dur oğlum dur. Gelmeyin. <laughs>
Allah öpemedim seni, dur geliyorum valla.
Çok kalabalık burası.
<laughs> Altı patları vurdum ya tabancayı.
Abi öndekiler tankladı senin bak o Bensor'la Emir Bey.
Aynen. Onlar destek <laughs> şey yaptı.
<laughs> Fedai çıktılar ya.
Şöyle daha şu alta bir kaçsam da nereden geliyorsun şu an? Seni tahmin ediyorum. O sen miydin?
Ya of oğlum geçmiştim indiriyordum oradan ya.
Yeniyorsunuz hala bak. Büyük ihtimal bu oyun sizde çünkü sizin takım sağlam. Rütbeler falan da iyi.
Ya bırak şimdi hemen bahane sunma ya hemen.
<laughs> Ya, <laughs> biraz olanak söyledim ama <laughs>
Ya Furkan'cığım şimdi seni üzmek istemem ama o CS'de de kaybettiğimiz açı yüklemedin yani. Baba bu TK da attı orada.
ya <laughs> aynen Neco'yla bir oyunumuz vardı.
<laughs>
<laughs> Onu maalesef şey yapamadık.
BLoodRappeR inşa abi.
Aynen. Anam dur öldüm lan. Çok iyi oynadık ama kaybettik. Yapacak bir şey yoktu maalesef.
Ölmedi mi lan o?
Öldü mü? Bilmiyorum ki. Lan lan lan.
Ya şu bombayı çıkaranın da.
Şu sensin herhalde. <laughs>
Aa bombayı öldü lan.
Anam. Joe Game abi duy bizi. Şu nerf yesin bombalar ya.
Abi o bomba oyundan soğutur ya.
Anam ana baltayla geliyor bana. Vallahi baltayla geliyor. Şunu bir dikişlesem ben mi? Dikiş tutmaz. Bu bıçağın adı dikiş tutmaz biliyor musun? Öyle yapmışlar.
Güzel abi.
Bildiğin Türk misali. Tırrek bıçağı.
Baktım da şimdi.
Niye?
Bu ne oğlum? Heh. Şey böyle sprey yapmaktansa tık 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 şey yapmak daha mantıklı.
Aynen aynen.
Tek atıyor ya.
Mesela tek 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 at yerine göre. Bak aa, şu an vurduğun gibi şu an orayı yok ettin yani.
Evet yok ettim. <laughs> Yok ettim. Oğlum bu ne lan?
<laughs> Nerede?
Bir numara var böyle.
Aha.
Önüme geliyor duruyor bakıyor bana tip tip.
O şey klon bombası olabilir ya. O bombayı atıyorlar.
Ha.
Sen adam sanıyorsun, şaşırtıyor.
Abi what the... O ne ya?
Neler var değil mi?
Harbiden neler var ya?
Şurayı yardıralım. Anam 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 kaçamadım valla. Hayda. Yok abi.
Abi o nedir ya?
81-50 gidiyor valla şu an. 30 sayı fark açtınız.
Atma şu bombayı gözünü sevdiğim. Abi şu kullanla çok şey yapıyorum ya. Kulana sıkıyorum.
Klona o bende de oluyor bazen ya. Hiç şey anıma geliyor. Anam şu an var ya.
Lan diyorum lag mı girdi ölmüyor mu bir şey oldu.
<laughs> Düştüm mü ne oldu? Fiş mi çekti biri? Şu araya bir girsem. Abi toparlanamadım ben daha ya.
Mesela şey yap onunla. Shift'e bas. Tek tek at, bayağı iyi gidiyor. Genel olarak.
Yok ettim he.
<laughs>
Şimdi seni kesmek vardı.
Aynen. Bazen oluyor ya
Çekin bıçakları, Blood'un üstüne gidiyoruz abi.
sadece tek hedef ben oluyorum. Tayfun hedefi.
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Heh.
Ben bir deneme tahtası mıyım?
Lan burada çıkamıyorum, burada adam var. Lan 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 lan. Aa. <laughs> Kötü oldu ya. Bak diyor Beton abi keserim seni diyor. <laughs> Tamam ben de tarıyorum şu klonu ya.
Ah bomba attı.
Holo. Lan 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 lan. O kadar çok bomba geliyor ki var ya.
Ah be, oradan var ya ne kesiyordum he.
Fark ettim onu, fark ettim.
Aldın kafamı. Oraya attım bombayı kanka, toplanıyorlar öyle.
Anam anam anam.
Tak tak tak.
Diyorum 2 saattir bomba geliyor ya. Hareket edemiyorum orada. Dur valla gelecek.
Yok mu onun bir engeli ya?
Vallahi yok ya.
Neyse parası verelim abi. <laughs>
<laughs> Parası neyse verelim ama yok ya. <laughs> Öyle bir engel koymuşlar ki.
Aa, arkaladı lan biri.
Aa o benim galiba.
Kim olabilir? Kim olabilir?
<laughs> Yani.
Başka kim olabilir?
Şu fragi toparlamam lazım ya biraz. Yalnız Mami Paşa sizden şu an 10 falan vuruyor galiba.
Bak bak bak.
<laughs> O benim, o benim.
Sen misin o?
Hadi be, bıçaklayacaktım.
Oğlum 3 kaldı zaten ya.
<laughs> Kafa yiyince işte 30 canım falan kalıyor. Anam herif emaneti çekti vallahi. Selamünaleyküm dedi, uzak saldı. <laughs> Fena vuruyor. Hamit'e buradan selam gönderiyoruz. Aynı şekilde. Anam. Şu sen misin tarayan? Hunharca tarayan.
Yok yok, o ben değilim. Tipim benziyor sadece.
Aynen. Hepimiz aynı olduğumuz için. <laughs> Siz aldınız bunu her türlü ya. İşte. İyi oldu ya. Bir siz bir biz. Dostluk kazandı.
Hep ben kazandım ama.
<laughs> Biraz öyle oldu. Lan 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 lan. Ölmedi ya bir türlü. Abi bombaya bak. Yemin ediyorum bomba yağıyor ya. Hani sıkmayı bırak. Sadece bomba atsınlar biz ölürüz ya. Ha, sen.
O ne lan?
Yok abi vuramıyorum. Anam anam anam, adam gelmiş, adam gelmiş. İki tane pusmuş hem de buraya. Şurada vardır kesin. Allah A12 ile vuruyor ya.
Oraya kadar girdiler mi abi?
Bizim baseyi siz bastınız bildiğiniz ya. Biz hareket edemiyoruz şu an. Sağ tarafta fraglere baksana. <laughs>
Çıkan ölüyor abi.
Anam anam anam. Çıkan ölüyor direkt. Haşet ettiniz. Dur bari 40 vurayım da eşit olsun yine.
Bak attı yine bu aptal bombayı ya. Lanet olsun ya.
<laughs>
Oğlum bayağı uzaktan çekiyor ya.
Oha çıkamıyorum ya. Bayağı çekiyor. Aynen de biz bildiğin öldük ya. Hani doğduğumuz anda ölüyoruz.
Bitiyor ya, merak etme.
<laughs> Bu kadar beklemiyordum.
<laughs> Ah.
<laughs> Aga ölmüyor adam.
Sana ES attım ha, değil mi ben?
Aynen attın attın. Anam bunu da son anda iyi vurdum ha.
Diyorum neden tek yemedi ya? <laughs>
<laughs> Eskiden bir muhabbet vardı ya, tek yedi hack dedi.
Aynen.
<laughs> Ona döndü bu. Anam. Sizden Hamit de taşıdı bayağı ya. Hamit'le bir de Beton Kazım. <laughs>
Don Kazım ne sandın?
Beton Kazım boş değilmiş ya valla. Anam dur. Abi gel sana yeni silah atayım. At bakalım neredesin? Dur ya da boş ver silahı şu an.
Arkalandım ya.
Silahı boş ver şu an. Oyun gidiyor. Anam. Valla A12 falan hiç affetmiyor adam.
Oğlum birden var ya, birden çıkıyorum böyle sağ taraftan hile gibi.
Ben mi?
Ha.
<laughs> Böyle mi?
Bak HS attım ama sana yine ha.
<laughs> Aynen bir canım var şu an biliyor musun? Bir.
Abi ne diyeyim ki?
Ve bombaya uçtum. Ve kaybettik.
Ha, tam sen öldün, maç bitti ha, son skor.
<laughs> Aynen. Tam Neco'nun dediği gibi valla boyumuzun ölçüsünü aldılar. Ama geçen oyunda biz almıştık.
<laughs>
O yönden yana sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bugün Necati Zeon'la birlikteydik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Neco'ya özel bir like patlaması yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Görüşmek